Amasya Şehzadeler şehridir sayın seyirciler. Osmanlı'nın bilinen en önemli hükümdarları bu şehirde yetişmiş. Amasya'da yetişen on iki şehzade balmumu heykelleriyle Şehzadeler Müzesi'nde ziyaretçilerini bekliyor.
Yıldırım Bayezid, Çelebi Mehmet, Fatih, Yavuz, ikinci ve üçüncü Murat. Osmanlı'nın kuruluş ve yükselme döneminin en önemli padişahları. Ortak noktaları ise Amasya'da yetişmiş olmaları.
Osmanlı'nın kuruluş ve yükseliş dönemindeki padişahlar Amasya'da Sancakbeyliği yaptıktan sonra tahta çıkmışlar ve dünyaya hükmetmişler.
Şehzadeler Müzesi Amasya'da yetişmiş yedi Osmanlı padişahının bal mumundan yapılmış heykellerini günümüze taşıyor. Sadece padişah olanlar değil, tahta çıkamayan beş şehzade de müzede.
Müzemiz iki kattan oluşmakta. Birinci katında Amasya'da Sancakbeyliği yapıp tahta çıkamayan beş şehzade. İkinci katta ise yine Amasya'da Sancakbeyliği yapıp tahta çıkan yedi Osmanlı padişahın heykellerini göreceksiniz.
Şehzadelerin gerçeğiyle aynı boydaki bal mumu heykellerine ilgi büyük.
Buradaki padişahlarımız, eski bizim ecdadımız, hani onları unutmamamız gerektiğini anımsatıyor bize ilk girdiğimiz andan itibaren. Hani içinizi bir kasvet kaplıyor açıkçası. Bilmiyorum, şu an çok hoş duygular içerisindeyim.
altı yüz yıl dünyaya hükmetmiş padişahlarımızın arasında bulunmak bana büyük bir onur ve gurur verir.
Müze ziyaretçileri bekliyor.
Sayın seyirciler, Ramazan ayında yurdun farklı coğrafyalarından birbirinden özel tatları da